Bol Bol Film Dizi ile haftaya vizyonda ne var? Birinci filmimiz Beni Aya Uçur. NASA'nın tarihi Ay'a inişinin riskli zemininde geçen romantik komedi filmde NASA'nın kamuoyundaki imajını düzeltmek için getirilen pazarlama harikası Kelly Jones, fırlatma direktörü Cole Davis'in zaten zor olan görevini alt üst eder. İşler sarpa sarınca görevin başarısız olamayacak kadar önemli olduğunu düşünen başkan, Jones'a destek olarak sahte bir aya iniş düzenlemesi talimatı verilir ve geri sayım gerçekten başlar. Film on iki Temmuz'da vizyonda. Filmimiz Dedektif Sun ve ekibi, Kurtarma Operasyonu. Müfettiş Sun, çok ihtiyaç duyduğu bir tatil için görünüşte normal bir uçağa biner, ancak esrarengiz bir milyonerin hayatıyla ilgili bir tehdit alınca Sun davaya geri döner. Bir yalan ağına hapsolmuş olan Sun, çok geç olmadan suçluyu bulmalıdır. Dedektif Sun ve ekibinin macerasını konu alan film on iki Temmuz'da vizyona girecek. Üçüncü filmimiz Lord of Misrule. Bir kasabada kaybolan genç bir kızın hikayesini konu ediyor. İngiliz kırsalında küçük bir kasabaya yeni gelen bir bakanın genç kızı kasabada düzenlenen bir festival sırasında kaybolur. Polis ve kasaba sakinleri genç kızı bulmak için geniş çaplı bir arama başlatır. Polisler genç kızı bulmaya yaklaştıkça kasabanın geçmişiyle ilgili korkunç sırlar ortaya çıkmaya başlar. on iki Temmuz'da vizyona girecek filmimiz heyecanla bekleniyor. Dördüncü filmimiz Lumme. Yönetmen koltuğunda Atakan Şatıroğlu'nun oturduğu korku türündeki Lumme filminin oyuncu kadrosunda Berkay Berkman, F. Senem Yıldırım, Defne Polat, Sudenaz Soysal, Ümit Acar, Begüm İnci, Demir Meriç gibi isimler yer alıyor. Film on iki Temmuz'da vizyonda. Beşinci filmimiz Mother, Couch. İşlevsel olmayan bir ailenin üyeleri, yaşlı anneleri bir kanepeden kalkmayı reddedince kendilerini gizemli bir şekilde antika bir mobilya mağazasında sıkışıp kalmış halde bulurlar. İsteksizce bir araya gelen David, Gruffudd ve Linda şimdi bu tuhaf durumdan kurtulmanın yolunu arar. İki mağaza müdürü Marco, Marcus ve kızları Bella'nın yardımıyla üç kardeş bu süreçte onları hayatlarını değiştiren gerçeklerle yüzleşmeye zorlayan akıl almaz bir yolculuğa çıkar. Evet, önümüzdeki hafta vizyona girecek film ve dizilerden bazıları bunlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, filmler hakkında yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.